Herkese selam arkadaşlar, kanala tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlerle her zaman olduğu gibi Bitcoin hakkında konuşacağız. Aynı zamanda S P beş yüz listesindeki hareketlenme hakkında da konuşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü tüm kripto marketini, kripto camiasını derinden etkileyeceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Ethereum hakkında da konuşacağız arkadaşlar. Çünkü Ethereum'da da ilginç şeyler oluyor. Ee, bu arada tekrar teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar. Birkaç gündür farklı bir grafiğe bakıyordum. Gördüğünüz üzere e, çok sağlıklı kız bir bebeğim doğdu. İyi dilekleriniz için gerçekten çok teşekkür ederim. O, ama çok uzatmadan isterseniz arkadaşlar kanala abone olup videoya like attıysanız hızlıca videoya geçelim isterseniz. Grafiğe biraz daha yakınlaşmadan önce arkadaşlar gördüğünüz gibi burada iki tane gri bölge var. Gri bölgeler aslında bize destek ve dirençleri sembolize ediyor. Birkaç tane destek ve direnç olduğu için kafa karıştırmaması açısından böyle çizdim grafiği ben. Ama bunlar aşağı yukarı destek ve direnç bölgelerini temsil ediyor. Ee, şu an gördüğünüz gibi kırk beş bin beş yüz dolar civarında trade yapıyoruz arkadaşlar. Ve kırk yedi bin dolarda bir reddedildik. Bu reddedilmesinin sebebi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane direncimiz var. Birisi yukarı yönlü hareket ediyor, birisi de aşağı yönlü hareket ediyor. Zaten bu dirençleri diğer videolarda da konuşmuştuk. Birisi yirmi iki Nisan'dan beri, geçen senenin yirmi iki Nisan'dan beri geliyor. Birisi Şubat ayında, pardon, e, Ocak ayında başladı arkadaşlar. Ve e, biraz daha grafiği büyütürsek zaten o E, yükselen trendler bölgesi diyordum sağ alttaki yere. E, oranın direnci oluyor. Birisi de eskiden kalan bir tane e, düşüş halindeki direncimiz arkadaşlar. Bu son anlattığım e, yukarı yönlü yükselen e, trendimiz arkadaşlar bence bir ayı bayrağının da sembolü. Bunu her videoda çiziyorum arkadaşlar ama gördüğünüz gibi hedefi gerçekten çok aşağı yönde. Bize yirmi bin dolar civarında, hatta on altı bin, on beş bin dolar civarına kadar götürebilecek bir hedefe sahip ve ben böyle olacağını düşünüyorum. Bunun daha detaylı anlatımını da Bitcoin'in altı ve on iki aylık e, yorum videosunda da anlattım sizlere. Şimdi isterseniz dört saatlik grafiğe bakalım arkadaşlar. Çünkü uzun vadeli yorumlar yapabilmek için ilk başta şu an nerede olduğumuzu ve hangi yöne gittiğimizi bilmemiz gerekiyor. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar kırk yedi bin dolar seviyesini test ettikten sonra aşağı düşüş yaşadık ve şu an tam direncin üzerinde trade yapıyoruz diyebiliriz açıkçası. Ee, açı, aşağı yukarı bu aralar e, sabit gittik hafta sonu boyunca. Ama e, yani yakında bir hareket olacağını düşünüyorum ben. Şu an gördüğünüz gibi üzerimizde kırk altı bin sekiz yüz dolar civarında bir direncimiz mevcut. Aşağı yönlü olan direncimiz. Ee, bu direnci kırabilirsek eğer elli bin dolar e, seviyesini göreceğimizi düşünüyorum ben. Ama bundan sonra short pozisyon açmaya bence hazırlıklı olmalısınız. Çünkü gerçekten onun üzerine e, çıkabileceğimize inanmıyorum ben. Hiçbir teknik analiz kuralı da bunu göstermiyor zaten. Onun haricindeki aklımızdaki diğer soru da şimdi ne olacak arkadaşlar? Şimdi ne olacak konusundaki fikirlerim benim açıkçası e, eğer bu kırk yedi bin dolar seviyesinde tutunamazsak, yani bu gördüğünüz e, aşağı yukarı Tam direncin alt seviyesi birazcık daha dört saatlik grafikte doğrulanırsa, yani kırk yedi bin doların altında bir mum yakabilirsek eğer, muhtemelen ilk hedefimiz bizim bir alttaki direnç olan kırk beş bin dolar, kırk beş buçuk bin dolar civarı olur. Onun altına inersek arkadaşlar muhtemelen kırk iki bin dolar, kırk bir bin dolar civarını e, net bir şekilde görebiliriz çok yakın zamanda. Çünkü e, gördüğünüz gibi çok fazla direnç yok grafiğimizde. Ve e, buradan düşmemiz demek bizim ilk başta kırk iki bin dolar, daha sonrasında kırk bin dolar, e, kırk bin sekiz yüz dolar daha doğrusu o civarlara kadar inmemiz demek oluyor. Bu kırk bin dolar, kırk bin sekiz yüz dolar dememin asıl sebebi de arkadaşlar grafikte gördüğünüz gibi daha önce de bu seviye kilit bir rol oynamış ve grafiğimizde e, önemli destek ve direnç rolünde yer almış. Ayrıca bu kırk bin sekiz yüz dolar seviyesi arkadaşlar yükselen trend bölgemizdeki orta noktamız oluyor ve e, bu da orta noktada bir destek ve direnç rolünde olacak tabii ki bizim için. E, yani kırılmayı belirleyecek noktalardan birisi oluyor burası da. Şimdi konuşmamız gereken bir başka konu da arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, yaklaşık iki haftadır e, bu yükseliş çok şiddetli bir şekilde devam ediyor. Öyle diyeyim daha doğrusu. Ee, yaklaşık olarak yüzde kırklık bir yükseliş yaşamışız bu iki hafta içerisinde. Bu da gerçekten aslında çok büyük bir oran Bitcoin gibi e, stabil, e, varsayılabilecek şey derecede stabil bir coin için. Onun haricinde arkadaşlar isterseniz bir de Fibonacci seviyemizi çizelim. E, Fibonacci seviyesindeki altın oran e, bize bu e, grafiğin nerede olması gerektiğini gösteren bu iki sarı çizgi orayı gösteriyor ve gördüğünüz gibi bayağı bir aşağıda. O yüzden yakın bir gelecekte arkadaşlar fiyatların düşmesini bekleyebiliriz diye düşünüyorum ben. Onun haricinde yani e, Fibonacci ya da teknik analiz haricinde arkadaşlar tabii ki jeopolitik etkenler de bizim için önemli bu teknik analizlerimizi yaparken. E, çünkü şu an bildiğiniz üzere dünyada enflasyon artıyor. E, onun dışında Rusya ve Ukrayna krizi sürekli e, arttırıyor gerilimini. Ayrıca onun haricinde gördüğünüz gibi e, Fed de bir açıklama yaptı arkadaşlar. Fed'deki Brainard. E, bu kişi açıkçası diyor ki e, çok hızlı bir şekilde düşüş yaşayabileceğimizi düşünüyorum. Yani sadece kripto için değil, bütün risk marketleri için. Böyle açıklamalar da tabii ki yatırımcıları korkutuyor ve e, Bitcoin'in fiyatı artmasını açıkçası engelliyor diyebilirim. Aynı zamanda bildiğiniz üzere enflasyon şu an e, son yirmi yılın tavan noktasında. Birçok Avrupa ülkesinde e, çift haneli rakamlara ulaştı enflasyon ve bu da gerçekten e, çok kötü bir şey. Türkiye'deki enflasyon rakamlarını zaten siz biliyorsunuz. TÜİK verilerine göre yüzde altmış dört ama e, ben gerçekten daha fazla olduğunu düşünüyorum zaten. Bu enflasyonu düşürmek için açıkçası faizleri arttırmayı planlıyorlar. Faizleri arttırdıkları zaman da bizim gibi e, risk marketlerinin fiyatları aşağı yönlü bir hareket edecek. Şimdi kısaca S P beş yüz listesine bakarsak arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde on ikilik bir yükseliş yaşamışız son iki hafta içinde. yüzde on ikilik yükseliş bazı insanlar için küçük gözükebilir ama gerçekten S P beş yüz için Çok yüksek bir hareket ve e, bu hareket aslında şu an bir e, sonuca ulaşmak üzere. Gördüğünüz gibi kırk beş bin dolarda bir düzlemsel bir desteğimiz var. Aynı zamanda da bir eğimli direncimiz var. Eğer bu direnci aşağı yönlü kırarsak arkadaşlar, yani pardon desteği aşağı yönlü kırarsak ilk olarak e, muhtemelen altın orana kadar hareket ederiz diye düşünüyorum ben. Eğer altın orana düşersek Bitcoin'in fiyatı da gerçekten e, çok logaritmik olarak çakılacağını düşünüyorum. Muhtemelen ilk başta kırk dört bin beş yüz dolar civarına geliriz arkadaşlar. Daha sonrasında kırk bin dolara kadar ineriz. Ama o yukarı yönlü desteğimizi aşağı yönlü kırarsak arkadaşlar o tamamen farklı bir senaryo. Ee, ne olacağını açıkçası kestirmek biraz zor gözüküyor ama onun altında, onun için de ayrı bir video yapmam gerekiyor olabilir. O videoyu da yakın zamanda bekleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz bir de grafiği büyüterek uzun vade hakkında konuşalım arkadaşlar. Çünkü bazılarınız gerçekten onu da merak ediyor. Ee, şu an nerede olduğumuzu söylersem arkadaşlar, e, yukarı yönlü bir hareket yapan sağ tarafta gördüğünüz e, bölgedeyiz arkadaşlar ve e, bu bölge yakında kırılmak üzere. Bu bölgeyi kırarsak aşağı yönlü şekilde muhtemelen ilk başta iki bin on yedide olan yirmi bin dolar civarını e, test etme ihtimalimiz var gibi gözüküyor. Tabii e, şu an bunu nasıl test ederiz, ne zaman test ederiz söylemek zor. O yüzden günlük analiz videolarımı izlemeye devam etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Fakat yani şu anlık konuşmam gerekirse şu an kırk yedi bin dolar civarındayız. Muhtemelen bir iki gün içinde kırk dokuz bin dolar civarını, belki elli bin dolar civarını test edeceğiz. Fakat orada yani yirmi dört saatten ya da kırk sekiz saatten uzun kalabileceğimizi düşünmüyorum. Çünkü diğer e, jeopolitik etkenler ve teknik analiz kuralları bize bunu gösteriyor. O yüzden e, short pozisyon açmaya hazırlıklı olun arkadaşlar. Muhtemelen yakın zamanda çok daha düşük fiyatlarda Bitcoin'i göreceğiz. Ayrıca short pozisyon demişken arkadaşlar, e, şu an short pozisyon açmak istiyorsanız ve bir platform arıyorsanız, daha doğrusu Binance'tan sıkıldıysanız ya da e, başka platformlarda kar etmek istiyorsanız, e, şu an kendileri benim sponsorum Bybit'te trade yapabilirsiniz. Bybit'in şu an yüz bin dolarlık bir çekilişi var bizim kanalımıza özel arkadaşlar. E, buraya kayıt olmak için açıklamadaki linkten Bybit'e kayıt olmanız gerekiyor. Daha sonrasında bu çekilişteki challenge'ları yaparak, yani mesela on dolarlık bir trade yaparak e, çekilişe kaz-, girme hakkı kazanıyorsunuz. Ve birinci kişiye kırk bin dolar kazanıyor ve ilk bin kişiye de ellişer dolar veriliyor. Bence gayet güzel bir miktar arkadaşlar. Ve yani elli dolar da bugüne bugün aşağı yukarı yedi yüz elli sekiz yüz lira yapıyor. Bence gayet güzel, bunu değerlendirin derim. Yani yatırımlarınızda kullanabilirsiniz bu miktarı. Onun haricinde arkadaşlar Bybit'te nasıl trade yapılır rehberime de ulaşabilirsiniz açıklamadaki linklerden. Eğer Bybit'le ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız o videoyu da izlemenizi öneririm arkadaşlar.
Şimdi hızlıca Ethereum grafiğine de bakarsak arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağı yönlü bir direncimiz mevcut burada da ve beş noktada e, bu grafiğimizde temas etmiş durumda. Bu da bu direnci gerçekten güçlü kılıyor. Açıkçası Ethereum grafiği de her zaman olduğu gibi Bitcoin'e benziyor arkadaşlar ve e, burada yorum yapsak bile kriptolar bildiğiniz üzere Bitcoin'e bağlı ve Bitcoin aşağı giderse aşağı gidiyor, yukarı giderse yukarı gidiyor. O yüzden eğer Bitcoin'de bir kırılma yaşarsak aşağı yönlü ilk başta üç bin iki yüz dolar civarında muhtemelen görme ihtimalimiz var Ethereum'da. Daha sonrasında iki bin sekiz yüz ile iki bin yedi yüz dolar civarlarını test edebiliriz arkadaşlar. Altın oran ve Fibonacci seviyeleri bize bunu gösteriyor. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Son bir hatırlatmam var. Eğer siz de benim yaptığım trade'leri anlık olarak görmek istiyorsanız arkadaşlar, Discord ve Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Bu gruplara katılmak için yapmanız gereken tek şey Bybit'e benim linkimden, benim referans linkimden kayıt olmak. Daha sonrasında açıklamalarda bulunan Telegram formunu doldurmak arkadaşlar. Telegram formunu doldurduğunuzda sizi e, Telegram grubuma alacağım. Daha sonrasında yaptığım bütün trade'leri anlık olarak görebileceksiniz. Onun haricinde Bybit'te yüz bin dolarlık çekilişi zaten az önce söylemiştim. O çekilişe de katılırsanız bence gayet güzel karlar elde edebilirsiniz. Ee, izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar tekrardan ve e, tekrar iyi dilekleriniz için de teşekkür ediyorum. Ee, umarım kızım da sizin gibi mutlu olur. Onun haricinde görüşürüz. Bay bay.